Günaydın ve Salı gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Kripto para yatırım ürünleri, Bitcoin'in dört yüz on dokuz milyon dolarlık haftaya girişi öncülük etmesiyle bir başka başarılı hafta geçirdi. CoinShares'in son haftalık raporuna göre dijital varlık yatırım ürünlerine on bir Ekim'e kadar olan haftada dört yüz yedi milyon dolar giriş oldu. A B D hisse senetleri Columbus günündeki hafif işlem hacmi sırasında teknoloji hisselerinin önderliğinde yükselirken ham petrol fiyatları düştü. Yatırımcılar Çin'deki ekonomik durgunluk işaretlerini görmezden gelerek yaklaşan önemli şirket kazançlarına odaklandı. Altın fiyatları, en büyük altın üreticisi olan Çin'deki geniş ekonomik teşvik önlemlerinin yatırımcı güvenini sağlayamaması ve A B D dolarının iki ayın en yüksek seviyelerine yükselerek yukarı yönlü ivme sınırlamasıyla düştü. Birleşik Krallık istihdam değişimi sıfır altı G M T'de, Birleşik Krallık Claimant Count değişimi sıfır altı G M T'de, Almanya Z E W araştırması mevcut durum sıfır dokuz G M T'de yayınlanacak. Avro bölgesi endüstriyel üretim sıfır dokuz G M T'de, Japonya kapasite kullanımı sıfır dört otuz G M T'de, A B D aylık bütçe açıklaması on sekiz G M T'de yayınlanacak.
Umarız Salı gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.